Merhabalar, sizlere mükemmel bir kahvaltılıkla geliyorum. Çok az bir tereyağın içine bir diş sarımsağı öldürüyoruz yağımız eriyene kadar. Efsane bir şey oluyor. Çok güzel oluyor. Bir tane domates ve biraz kaşarla. Malzeme çok az. Çok az tereyağı, bir diş sarımsak, bir tane domates ve biraz kaşar. Çok kişiyseniz siz domates sayısını çoğaltabilirsiniz. Ben domatesi yuvarlak yuvarlak doğradım. Direkt tavamızın içine koydum. Biraz tuz koyuyorsunuz bu esnada. Altlı üstü çeviriyorsunuz. Biraz pişecek. İşte bakın çok güzel sulandı. Mükemmel oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu esnada biraz kaşar koyacağız üstüne. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. Kaşarımızı koyduk. Ağzını kapatacağız. Kaşarlarımız güzel erisin. Bütçeyi hiç yormuyor bakın arkadaşlar. Bu arada videom birazcık kaymış olabilir. Tek çekiyorum, kusura bakmayın. Kapağı kapattık ve sonuç, ekmeğinizi bandıra bandıra yiyin efendim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.